Selamlar gençler, hepinize merhabalar.
Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat. Kocasının bir tanesi. Çat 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 çat.
Bugün Sivir ile beraberiz. Karşımızdaki MF abimiz sağlam bir abiye benziyor. Senpai'den baktım da. Ama bize sıkıntı mı? Asla.
Asla, asla, hayır, hayır, hayır.
Asla değil. Nautilus abimiz oynarsa değil. Değil mi lan Nautilus? Helal lan sana çocuk. Tutuştura var ya, alışmış elim. Sanki böyle tutuştur atacak gibiyim. Çık git lan buradan. Nautilus sevdim ya. Güzel oynuyor. Ha? Manalı oyuncuları, manalı hero'ları hiç şey yapamıyorum. Alışamadım bir türlü ya. Çatara patara dalıyoruz millete. Nautilus plan ne? Ciğerim ölme sakın. Hadi bakayım. İyiyiz iyiyiz. Sövme lan. Sövme, sakin ol. Lan önüne atsana gerizekalı. Nereye atıyorsun?
Ya hak!
Lan bunu da alırdık ya. Niye ben tutuştur giremedim ki? Ben böyle standart oynayamıyorum ya. Hay şansımı. Şimdi kill takasına girersem
Direkt geri vites.
çık, ölmüyorum. Çık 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 çık. Lütfen çık lütfen. Sakin sakin sakin. Ulan be, son anda var ya mana bitti. Yoksa MF'yi öldürmüştüm. Neyse böylesi hayırlıymış. Ulan keşke MF'yi kesebilseydik. Deli deli hareketler yapma oğlum.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Sakin sakin. Çek onu. Devam et devam et. Bir kere daha. Uf, sen harikasın oğlum ya. Eyvahlar olsun.
Bunu da aldık lan. Helal lan. Helal lan sana. Adamsın. Yeni pireyi keşfettim ben ya. Emre'nin işine son. Bu adamı alacağım yanıma.
Aç kalır.
Ne lan senin adın? Kromp Grup. Sevdim seni. Sevdim. Aman diyeyim, İrelia'yı kastırmayın. Aman ya Rabbi. Nereye gidiyoruz kanka? Gelem.
Gözüm sadece göğe bakarken yüksekte.
Yapabileceğiz mi bir şeyler? Ne diyorsun? Yapar mıyız? Saldır oğlum. Koş aslanım benden. Koş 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 koş.
Benim boşu boşuna
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Ölme sakın ona. Aman diyeyim ölme. Çık çık çık.
Bugün de bir
Ulan var ya son anda. Night gel kanki. Night. Night. Ya. Şu oyunu siz sakin oynayamıyorsunuz mu ya? Sürekli bak.
Sadakat kazanılmaz, satın alınır.
Aldın onu, aldın. İyi bari. Bekleyin siz, bekleyin. Abim gelsin size göstereceğim. Bekle bekle. Hepinizin aklını alacağım. Çık lan buradan. Hoş geldin abi.
Ölülerden olmak hırsızlık sayılır.
At çapayı birine, indirelim aşağı. Vazgeçti abim. Support candır. Güzel bir support oyunu taşır, taşıttırır.
Hepsi çiğ çiğ.
Bu her zaman böyledir. Bu adam sayesinde bu kadar kill alıyoruz biz yani. İyi oynadığımızdan falan değil. Şurada bir fake atalım bakalım yiyecekler mi? Biliyorum oğlum, biliyorum, sakin ol. Gitmeyeceğim lan.
Oğlum heyecanlanma lan.
Gitmeyeceğim. Fake atıyorum, anladın mı ya? Sen sıkıntı etme. Bak adamlar geliyor, görüyor musun? Ulan be, senin ben şansına var ya. Sen öldün. Sen öldün. Çık git buradan.
Kendi işini kendin yapmalı.
Vur oğlum. Vur aslanım. Normalde bu arkadaşa saldırı hızı kritik çıkılıyor da. Ben buna zırh deşme çıkmayı seviyorum ya.
Sessizlik.
Q'su çok pis vuruyor bak, öldüler. Adam öldü. Sıçra atsam alırım ben bunları. Bunların sıçrası var mı acaba?
Onusunu satayım be.
Her ne var derdin var.
Kara hasatta patladı, ne biçim vurduk. Sadece düz vuruşu. Totem var orada.
Bir dava için savaşırım.
Şu kuleyi alıp diğer lane'leri de almamız lazım.
Seni bedava öğreneceğim.
Dadi polis Emre geldi.
Ben niye sıçra bastım ya? Psikolojim bozuldu bir an.
Kaçan üstünlük kaslandı.
Sonra? İnandı. İnandı.
Çölüme gelirsen ücretini ödersin.
Hadi gidelim. Ne olmuş oğlum bu?
Niye böyle oldu ya?
Hiçbir şey vuramadım lan ben buna. Allah Allah. Birader ortaya lap diye daldım. Dedim biz bunları tokatlarız. Ama İrelia tek başına hepimizi tokatladı valla.
Sadakat satın alınır.
Dur bakayım bir daha Aatrox'a dalayım. Lap diye şöyle. Aatrox kaç. Ne oldu? Bir şeyler oluyor burada. Bir dümen yapıyorlar. Ne yapıyorlar? Gel buraya gel.
Bereket verdi. Heyecan. Veren
Oğlum iyi güzel de beni bir koruyun ya. Oho! Gençler buraya bir yardıma geleceğiniz mi be? Hani kule falan da gitti ya. Gelmeyecekseniz haber verin, ona göre oynayayım ben de.
benim de ücretim var.
Neredesiniz lan çakallar? Hayatta da almam ben sana.
Engelden olmak hırsızlık sayılmaz.
Yok öyle bir dünya. Çık git bakayım. Alo, buraya gelin bir buraya. Bu beni tokatlar. Ulan botu o kadar ezdik. Anasını satayım. Şöyle oyunlar oldu mu bir gıcık oluyorum bak. İrelia da bizi inletiyor şimdi.
Kendi kaderimi
Tek bir tane adam yüzünden oyunu vereceğiz ya.
bir işe yarıyorsa
Koş koş koş. Alev de var şimdi. Allah.
paran mı var derdin mi?
Aldık mı lan onu?
Ya.
Harika. Alev yetişemez. Ya gitti ya, gitti ya. Gözümün nuru gitti. Oyun gidecek, Talon hala kill peşinde. Vallahi ne diyeyim ben size ya.
Zorlu.
Q çok geç geldi be. Devam ederlerse alırız. Allah ölüyordu lan. Dal kuleye, şu kuleyi alalım hemen.
Eğilemem.
Oğlum ne güzel sattım lan öyle direkt. <laughs> Bunlar baron alıyor sanki ufaktan da. Ha? Allah. Mis mis.
Bir öpücük versene.
Bir şeyler yapmalıyız. Ne yapacağız bunları burada?
Geri çekil.
Aatrox veya Irelia ikilisinden biri öldüğü an oyunu bitirmemiz lazım. Bu ikisi taşıyor zaten oyunu. Diğerlerinde iş yok.
Kaderimi kendim çizerim.
Da biz baron mu alacağız şimdi, emin miyiz? İnşallah alırız.
Oyun budur.
Allah'a şükür. Bana atlayacak o, bana atlayacak o. Ezberledim artık. Vallahi ezberledim.
Bir dava için savaşırım. Ve bu uğurda ölürüm.
Kule almamız gerek. Kule almamız gerek. Ne gerek var be oğlum be.
Hadi.
Allah edebildiğim kadar yardım ettim. Ah be lan, keşke şifa bassaydım adama, yazık oldu.
Aç kalır.
Ölme sakın, geliyorum, ölme. Çık.
İyiysen iyi olur.
Anasını satayım, tek atsaydın, ne yapıyorsun ya? Oha lan. Oyunu bitirdi adamlar, bitirdi. Alo. Allah. <laughs> Adam kafama attı lan. 31. Bize gelmiş ne yapıyorsun birader diyor. Ulan bir insan 3 tane alev ejderini de verir mi be insafsız herif be. Yazık günah lan. Ulan bir tane bari alev ejderi alaydık ya. Ulan vicdansız herif ya. Bizim orman kim lan? Hangisi lan orman? V. Ne bok yiyeceğiz biz? Vermeyeceğim lan. Oynayın. Kuleyi bari vermeyelim Allah rızası için be. Oğlum ne yapacağız biz böyle ya? Dur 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 dur.
Ellerden olmak hırsızlık sayılmaz.
Şu İrelia'yı kestiğim zaman oyun biter. Gidin önden. Git önden. Git önden.
Unutamadım.
Bak o bana atlayacak yine. Devam devam devam. Öldük sandım anasını satayım be. 13. O şifam yok. Şifam yok.
İyi olur.
Hangi görevin
Draktar can kurtarır Draktar. Devam et geliyorum. Devam et geliyorum, ölme sakın. Geliyorum. Cansın. Devam et.
Varlığın sınırlarında
Tamam çık çık çık. Gel buraya, yardıma gel. Bırak bırak gitsin gel. Kıha. Ulan Draktar hayat kurtardı. Vallahi hayat kurtardı da ölme. Ben niye mahvolmuş çıkıyorum ya?
derdin var.
Neyse. Salla gitsin. Şuralardan bir exp alalım.
Oyunun derdin için savaşırım. Mutluluğunda
Ulan Kha'Zix var ya. Son anda gördüm ha. Şş. Ben olsam kendime söverim. Bak çok ciddi diyorum, söverim. Adam orada cebelleşiyor. Ben orada kurt kesiyorum. <laughs> Allah belamızı verecek. Biz burada ne yapıyoruz ya? Harika. Çık oradan. Devam. Minyonları temizleyelim serisini. Ya bak yine bir saat olacak. Şeyin videosuna dönecek bu. Anasını satayım. Bir saat oyun sürdü.
Kolay
Ulan 5 saat montaj yaptım. Şu alevi bari al oğlum bak. Bu alevi kaybedersek oyun bitmiş demektir bizim için. Bunu almamız şart. Çabuk çabuk çabuk. Oho, geçmiş olsun. Ne yapayım ben sana buradan?
Savaşlarımıza.
Çık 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 çık. Allah senin var ya oğlum, 4 ejde 4 alevi de kaybettirmezsin lan sen bize.
Kahramanlar aç.
Vallahi ne diyeyim ben sana? Ha?
İyiysen iyi olur.
Of of. Vay bitirdin bizi vay.
Ücretini al ve çık git.
Dürteyim bari de adamların canı gitmiyor artık.
İyiysen iyi olur. Ruhum sadece gerçek yüksekte.
Bekle. Bekle geliyorum. Hadi.
Bir de bende ne var?
Belliydi ta en baştan. Bitmişti zaten bu oyun. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun. LoL'ü molü bırakın ya. Bırakın. Oynamayın. Silin oyunu anasını satayım. Hadi görüşürüz, bay bay gençler. Allah sizin var ya.
To get away, to see you again, see you again.